I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end it doesn't even matter.
Bize dediler ki hayatta her şeyi başarabilirsin, her şeye ulaşabilirsin. Sonsuz sınırsız seçeneklerin var. Sen sevgisin, sen ışıksın. Bütün dünyanın kapıları sana açık ve korku sadece bir illüzyon. Ne yazık ki biz buna bir türlü inanamıyorduk. Hayatta çok fazla dış seslere odaklandığımız için asıl olan iç sesimizden uzaklaştık farkına varmadan ve gelen sinyalleri duyamadık. Binlerce ses kafamızda ve bir düşünce bir diğer düşünceyi kovalıyor. Cevaplar arıyoruz. Öğretmenler, kurtarıcılar arıyoruz. Ve aslında kendi içimizde var olan gücü unutuyoruz. Hep sandık ki uyanış için, aydınlanma ve farkındalık için bir bedel ödememiz lazım. Bir sınavdan geçmemiz lazım. Hep buna inandırıldık. Kocaman yalanlar söylendi bize. Ve bu yalanlara o kadar çok inandık ki kendi doğrumuzu bilemez olduk. Zaman içinde hiç istemediğimiz bir geleceğe doğru hızlıca ilerledik. Belki de hiçbir zaman olmak istemediğimiz bir insan olduk.
Ama hepimizin içinde derin, gizli bir arzu vardı. Hep derin, gizli bir arayış vardı. Lakin ne aradığımızı bile bilmiyorduk. Çünkü içimizdeki sesten, ruhsallığımızdan o kadar çok uzaklaşmıştık ki kendimize olan inancımızı yitirdik. Kendi içimizde var olan gücümüzü unuttuk. Yaratılış sebebimizi unuttuk. Ve belki bu arayış içinde koşmaktan o kadar çok yoruldun ki var olan ve sana gelen mesajları bile artık duyacak ve görecek halin kalmadı. Ama belki de sadece bir mola vermen gerekiyor. Bir durman gerekiyor. Belki de sadece nefes alman gerekiyor. Belki sadece dinlemen gerekiyor içindeki sesi. Bu yolculukta kendini yalnız hissediyorsan bil ki yalnız değilsin. Senin gibi bir sürü insan var. Biliyorsun ki okyanus da damlalardan oluşmakta. Bizimle birlikte ol ve motivasyon ve uyanış kulübüne dahil ol. İçindeki sorulara cevap bulalım birlikte. Birlikte bu yolculuğa çıkalım. Birlikten kuvvet doğar. Ve birlik bilincine ulaştığımızda, özümüze kavuştuğumuzda işte o zaman arayışımız tamamlanmış olacak. Kendine bu yatırımı yap ve sinerjiye dahil ol. Kendine bu güzel yatırımı yap ve sinerjiye katıl. Motivasyonunu yüksek tut. Uyanışa dahil ol. Hadi kendini daha fazla erteleme.